Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Arkadaşlar sesim kısık da şaka. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Spider-Man bölüm 2. En son hatırlarsanız kel şişko bir adamı haklamıştık, pataklamıştık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bas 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 bas. Spider-Man, Spider-Man. Ne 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 ne.
Parker, where are you? The committee will be here soon. We need to run an equipment check.
Ne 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 ne.
I'm almost there. Lux!
Yeni görevlerimize geldik bakalım. Peter Parker. Kapıyı açıyoruz. Nereye geldik acaba?
I'm sorry I'm late.
Oo, siviliz arkadaşlar. Sorry, üzgünüm geç kaldım diyor Peter. Oo, bu deli deli bilim adamı. Klasik. Bir şeyler yapıyor. Bu fıttıracak, delirecek, fıttıracak ve boss olacak.
Something about me. The Grant Committee's director will be here soon.
Bununla savaşacağız sonralarda. Filminde öyle. Peter baksana elime.
It's fine, Parker. I invented this equipment. I think I can handle it.
Birden çok şeye yarıyor elim yani. Buna diyorlar ki 31 olog.
Power dead again.
La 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 yapıyorsun. Ay ay yangın çıkacak profesör. Profesör yangın çıkacak.
Man.
Oh man, olamaz.
Maybe we should abort.
Hayır olamaz asla.
Not yet.
Ne yapacağız? Otto. Otto ne oluyor? Oo, Otto'ya bir şeyler olacak.
Hold on!
Delirecek, fıttıracak.
Dr.
Doktor Octavius, siz iyi misiniz efendim?
Octavius, are you okay?
Another setback.
Another setback. Bir şeyler dedi, anlamadık orayı. Octavius.
But we're close.
Doktor Octavius adamım. Oo, sekreter iyiymişsin canım sen. Yuri Watanabe sen misin yoksa?
Is anyone hurt?
No, it was all my fault.
Yuri bu herhalde. Yo.
The energy levels exceeded our expectations.
Yuri değilmiş ya. Sekreter.
From a certain viewpoint, that's a very positive development.
Gözlükleri beni benden aldı.
It doesn't smell very positive.
Şöyle gözlükleri var. Çok aşırı seksi duruyor.
I assure you, in the next phase.
Let's not get ahead of ourselves.
Seksi. Over fellas. Over fellas.
Is there somewhere else we can discuss this?
Hadi abi geçemiyoruz mu abi, gözünü seveyim be abla.
But talking.
Arkadaşlar hikayeyi izlemek zorunda bırakılıyoruz ya. Hadi Türkçe altyazı olsa hikayeyi de izleyelim beraber falan filan diyeceğim de Türkçe altyazı olmadığı için.
That was a disaster.
Tamamdır. Şuraya doğru gitmemizi istedi.
Dampener failed.
Spidey Usta gidiyor.
I know Doc said take... You are in bad shape, little guy.
Üçgene bas diyor. Aa. Arkadaşlar bakın şu an ne yapıyorum. 3 artı 1, 3 artı 1, 3 artı 1, 3 artı 1,
Let's see what's wrong with you.
Evet bu neymiş? Neymiş bu? Octavius. Octavius neler varmış Octavius'ta?
Octavius Industries. Sorun buradaymış. Şu taraftaymış. Onu mu tamir edeceğiz? Octavius bize onu mu istedi?
Circuit burned out. Damn it.
Tamamdır hocam.
If I
Buraya da şu yanlıdan mı? Durun, beynim yetmiyor arkadaşlar, bekleyin.
Let's go. Got it.
Tamam, oldu. Hızla geçtik. Puzzle'ları geçtik. Bakalım olacak mı? Sistem kontrol ediliyor.
Let's see if that worked.
Makineyi yaptık. Yaptık mı?
Good as new.
Şimdi yapalım. Oo, artık daha iyi 3+1 yapabiliriz. Evet, başka ne işimiz var burada?
Doc's been testing new materials for the prosthetics.
Doktor Peter.
He asked me to review his work if I had time.
Doktor Peter.
May as well dig in now.
Burada ne var hocam? Hocam buradan denekler mi var? Mikroskopla bakacağız mı? En sevdiğim bakma işlemleri, kesim işlemleri. Analiz ediliyor bir şeyler.
Doc was testing a new contact material for the prosthetic.
Bir tane bu buraya. Lanet olsun ya. Lanet olsun adamım, bu buraya. Ondan sonra 3 tane. Bu da buraya geliyor ve bitiyor. Analiz ettik.
Hydrogel polymer composite.
Her şey güzel.
Strong, but there's a lot of impedance.
Peter Parker her şeyi tamir etti adamım.
Better tell Doc to keep looking for other materials.
Tamir ustası olduk bir anda. Süper, süper kahramandan tamir ustalığına atandık. Başka ne yapacağız ya?
All right. I should get out of here before I screw things up for Doc even more.
Çatışma yok mu? Görev yok mu? Görevler yok mu? Konuşamadım lan. Kostümü taktık ve şehirdeyiz. Şehirde ne kadar ırz düşmanı varsa hepsini pataklamaya and içtik. And.
Spider-Man, it's Yuri.
Yuri'cim arıyor beni.
Make it to Rikers yet?
Tamamdır. Yuri arıyorsa bir olay vardır, mevzu vardır hocam.
Not Rikers. Our boy qualifies for the VIP treatment.
Yuri Watanabe, Yuri Watanabe.
He's in the raft.
Ah, joining Scorpion, Electro, and the rest.
Yuri yuri yuri.
This should be honored. That's esteemed company.
Görev yerimize geldik. Helikopter var orada. Helikopter, bakalım ne olacak? Yeni rakipler kimler? Yuri'cim sen ne kadar güzel bir bayanmışsın ya.
Now that you quit smoking, what do you tell people when you come up here?
Koreli abi, Koreli.
That I need a break from their crap.
Geldin mi Spidey? Yuri yalnız öyle durma yani. Aklını alırım senin Yuri.
Fair enough. So, why'd you call?
Bende o ağlardan fazlası var Yuri'cim.
Need a date for the policeman's ball?
You got a black and white suit?
Watanabe.
No ball this year anyway. We spent too much integrating Oscorp surveillance tech.
No bell this year more.
Worth it though, right?
It was. Until an hour ago.
Oğlum benim dizim yırtılmış ya be ya.
The system. Same every tower.
Yarra olmuş yarra. Evet, şimdi Yuri bize emirleri yağdırdı, bir şeyleri anlattı. Bir toplantı yaptık.
Let's take a look at this tower.
Bununla alakalı bir şeyler yapacağız.
Input bands have been shifting, so...
Gene mi puzzle abi ya?
Frekansı yaptık. Gerçi yapamadım da uğraşmak istemedim.
We just had a tower come back online.
Direkt atla vardı, atladık.
Was that you?
Evet, frekans oldu Yürücüm, ne diyorsun?
Not just a pretty mask, huh?
Whatever you did, any chance you could do it to the other towers?
Whatever. Police Department.
Sure, but just so you know, I had to sync up with the tower to fix it.
Polisle çalışıyoruz arkadaşlar. Polisle.
I'm seeing all crime data in the area now. Looks like there's a break-in happening near me.
Şurada bir ünlem işareti çıktı.
Great.
Hayırdır? Oraya mı gideceğiz?
I've got units nearby.
Don't bother. I'm on it.
Şu ünlem işaretine gideceğiz. Spider-Man yürü oğlum ünleme. Allahu Ekber. Hırsızlar. Hayırdır lan siz? Kırmızı şortlu. Gel buraya kırmızı şortlu. Oo, levyeyle falan ha. Şekilsiniz ya. Hı amına. Sizi izleyen bir örümcek var ama onun farkında değilsiniz.
Pretty sure these guys didn't forget their keys.
Oy, iyi koyacağız. Çatara çutara. Oy. Üst üste kombolar geldi dayıcım. Şunu al direkt. Hop. Gümlet buraya ya. Bunlar basit elemanlar. Oğlum levyeyle nasıl vuruyorlar bana bunlar? Nasıl vuruyorsunuz lan siz levyeyle bana? Kareye basılı tut dedi. Oo, fena koydu. Ya ben size ölürsem adam adam değilim lan. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Hop kaçtım. Arkadan tekme. Arkadan tekme. Bayılırsın ha. Aa, öldüm. Ya ben size ölürsem adam adam değil. Adam adam değilim arkadaş. <laughs> Elim ısınık değil ya. Mal mal şeyler yaptırdı. Oyunu unuttuk ya.
Be sure these guys didn't forget their keys.
Tamam, direkt atla. Tamam. Havada koy diyor. Oy! Rova şata. Şata. Rova şata. Havada havada vuracağım bunları. Havada havada abi. Havada havada abi. Basılı tutacaksın da vuracağım bunlara. Bunu alacağım böyle kafalarına indireceğim. Bunları alacağım böyle kafalarına indireceğim. Havada rovaşata mavaşata. Şöyle yapacaksın hatta böyle arada bir. Şöyle kaçacağım falan. Böyle koyacaksın. Şunu da alacaksın. İndireceğim birine. Gideceksin. Üçgen yuvarlak yapacaksın. Üçgen yuvarlaktan böyle şekilli şukullu. Çat çut çat çut.
Hayırdır la kardeş. Ya sen böyle bir gebersene dostum. Var mı lan da? Tamam.
Okay, wrapped up.
Yuricim ne oldu?
Thanks for that.
Buraya ayarladım ben canımın içi.
Now I'm seeing an assault near you.
Yeni görev var mı?
You're in luck, Yuri.
Gene buralarda bir yerlerde.
Please no.
Spidey gider yeni göreve. Böyle ana görev yok mu? Bunlar yan görev gibi geldi bana ama ya. Geldim.
You're the snitch.
Back off!
Bak gene bu örgüt.
Yep.
Kırmızı şortlu, kırmızı şortlu Dark'mış adı, Dark.
What?
Oğlum kızın rahat bırakın lan kızı, siz hayırdır dostum.
Leave me alone!
Aziz Allah ezan okunuyor arkadaşlar. Siz hayırdır lan.
Get away from her.
Allah. Bir. Şöyle al kafaya indir. Şunu şöyle. Şurada bir boss var ha. Boss tarzı bir adam var, iyi koyuyor. Allah. Şunu al böyle bir indirmece. Şöyle bunları ala ala indire indire. Sen hayırdır. Şunu al, al lan kafaya. Al. Oy, hayırdır dostum. Allah sen gelme baba. Sen de al lan yeşil şortlu. Sen boss musun dostum? Allah ne koydu be. Ah, burnumu kaşıyorum. Burnumu kaşıyordum orospu. Ya burnumu tam da kaşıyacak sırayı buldu ya. Benim bahaneler değil mi? Aa, burnum kaşınıyordu ya. Neyse geldim ben.
Get away from her.
Selamünaleyküm. İlla ben illa iki defa üç defa oynayacağız değil mi? Tamam abi. Şöyle al abi. Şöyle ama. Şöyle kafada indir. Oğlum seni var ya. Kestik o iki yeri. Selamünaleyküm.
Get away from her.
Oo, gelin lan böyle. Hayırdır kardeş siz. Siz hayırdır kardeş. Abi bu evladı nasıl vuruyor böyle bana? Al sen evladı.
Oğlum bu nasıl vuruyor? Kaçamıyorum da. Sen al kafana ya. Sen al kafana ya. Sen böyle bir ye şunu. Evet, indirdik.
Walk away now, or she's dead.
Hayır, rehin almış. Ne yapacağız? Örümcek hislerimizi kullanacağız. Tabancaya nişan alacağız diyor. Tabancaya alırım böyle. Hayırdır kardeşim, hayırdır kardeşim ya. Ben Spider-Man'im adamım. Bunu da böyle atayım. İçimden geldi.
All clear, ma'am.
I knew Jameson was wrong about you.
Sorun değil tatlım yani.
You're a little weird, but you got a good heart.
İnsanlık namına yapıyorum ben bu işleri ama para verirsen de iyi olur. Ben fakirim de.
Have you got somewhere to go?
Şaka bir yana güzel bayansın.
I can take care of myself.
Elin yüzün düzgün.
I'm sure you can, but just in case, the place called the Feast Center.
Ama keşler gibisin daha doğrusu.
Seen it. I don't want charity.
They got the best wheat cakes in the city, hands down.
Yeşil montunu gondiklediğim.
Mom used to make those.
Çipil çipil gözlerini yedim.
Haven't had any in a long time. I'll check it out.
Uzun zaman oldu.
Thanks, Spider Guy.
Evet.
It's Spider-Man.
Örümcek adam.
Hello. Should be able to spot the next tower from up there.
O yeni bir yer var arkadaşlar. Şehrin kahramanı Spider-Man. Bu ne oğlum?
No! Of course not!
Işın var ileride arkadaşlar, ışın.
The chief never did understand Spider Cop.
Geliyorum, hızlıca geliyorum.
Thought he was a loose cannon.
Already regretting this.
Çık yukarı çık. Çık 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 çık. Evet.
Bet I can modify these towers to track more than just cars.
Gene bunu tamir mi ettireceksin sen bize ya? Tamam, tamirimizi ettik. Sinyalleri çökertmişler ya. Burada ne varmış lan?
Oh, wow.
Çantam, okula gideceğim.
One of my old backpacks from high school.
Oo, çantamı alayım da okuluma gideyim.
Forgot I attached tracking dots to these.
Mary Jane bizi bekler. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane. Seni istiyorum yanımda her gün, bu durum beni mahvedecek.
Wonder how many of these are scattered around the city.
Ha, bir sürü yerlerde çantalar var. Cart curt dedi. Çantaları topla falan mı dedi. Tamam.
The menu for my first real date with MJ.
Çantalarda neler var? Saçma sapan şeyler var ya.
Still there? Got a robbery a few blocks away.
Görev yok mu?
Spider Cop's on it. Part man, part spider, all cop.
Ugh.
Burada bir olay var. Olay yeri incelemedeyiz. Evet Aylin. Bir sıkıntı var burada. Kuyumcu soyuyorlar. Hayırdır kardeşim, siz kuyumcu mu soyuyorsunuz?
Hey, fellas.
Örümcek adam geldi. Örümceğin adamı geldi. Anlatabiliyor muyum? Konuşamıyorum da olsun. Ya al şunu kafana indir. Kaç. Şöyle indiriver, indiriver. Oğlum. Spider-Man sizi korur adamlar. Anlatabiliyor muyum?
More of them? Guys, if you worked this hard at a legit job, you wouldn't need to be criminals.
Korudum sizi. Lan siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Arabanın kapısını atarım lan size. Ça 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 ça. Güzel güzel. Kapıyı da sökeyim de içimde kalmasın.
All right, Yuri. I'm gonna repair the last Chinatown tower now.
İçimde kaldı patlıcan.
Don't you mean Spider Cop's gonna repair it?
Been doing a little thinking, Yuri.
Patlıcan.
Policing's a young man's game.
Yani bir kuleye götürüyor bizi oyun.
Spider Cop, well, he's no spring chicken.
Kuleye doğru gitmece.
Please be going where I think you're going.
Süzülerek, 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 süzülerek.
As of today, Spider Cop is officially retired.
Süzülerek, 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 süzülerek.
Oh, thank God. I need a drink.
We'll all drink tonight, Yuri. Drink to the memory of Spider Cop's tireless... Yuri?
Yürü amcamın oğlu yürü.
Yuri, you there?
Şu kuleyi de yap.
Guess the emotion of the moment...
Niye olmuyor oğlum bu? Heh. Oldu. Kuleyi de yaptık. Mission complete. Arkadaşlar bu bölümümüz bu kadar olsun. Daha fazla Spider-Man bölümleri için like atmayı unutmayın. Bu bölüm çok bir şey yapmadık. Yan görevler carçurt yaptık. Güzeldi gene. Banka soygununu banka soygunu diyorum. Kuyumcu
Ay sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdo.
Ay ben yakışık.
Amına koyayım şu lafı söyle.
soygununu engelledik. Bir tane kadını kurtardık ve Profesör Octavio'ya yardımcı olduk. Güzel bir bölümdü. Diğer Spider-Man bölümlerinde görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay.